Merhaba Yengeç Burcu. 8 Ağustos Aslan yeni ayı ile beraber ayı, güneşi ya da yükseleni Yengeç Burcu'nda olanlar nasıl etkiler alacaklar? Bununla ilgili ufak bir açılım yaptım sizlere. İkizler Burcu gibi size de bir parası çıktı. Kader çarkı ve kupaların beşlisi çıktı. Aslında çok güzel fırsatların size kadersel manada geleceği, bu iş, para kazanma ya da işte belki ailenizden maddi destek alma ya da bir takım işte nafaka, miras vesaire gibi konularla elinize bir miktar paranın geçmesi durumu olabilir. Ama size sunulan bir fırsat var. Elinize geçecek bir somut manada para var. Bu yönde bir hayatınızda değişim var ama sizde bir kırgınlık, bir küskünlük hali olabilir. Bu alacağınız para aslında sizin ilahi manada hak ettiğiniz bir para. Yani belki size az gelebilir ama ilahi adalet neyse onu alacaksınız ama siz sanki bunun çok adil olmadığını düşünebilirsiniz. O yüzden de biraz kırgın veya küskün olabilirsiniz. İşte belki bir miras paylaşımı oldu ama size yeterince mirasın düşmediğini düşünebilirsiniz. Ya da nafaka beklediğiniz gibi olmayabilir. Ya da bir işe girdiniz, çok güzel, ilahi sistem size bir fırsat sunmuş. Hayatınızda bir değişim yapmak, iyi yönde ilerlemek için. Ama siz belki işinizde yani işinizle ilgili maaşınızın çok düşük olduğunu düşünebilirsiniz. Yani burada bir çok memnun olmama hali de oluşabilir. Kartlar bunun mesajını veriyorlar ama aslında her neye başlayacak olursanız olun, hayatınızda yeni bir döneme girdiğinizi anlatan bir hayalci kartı çıktı. Tabii bu kader çarkıyla beraber gerçekten hayatınızda sıfırdan bir şeylere başlamakla ilgili, hayatınızda ciddi değişimlerin, dönüşümlerin olacağıyla ilgili. Hayallerinizi takip edin. Önünüze beklenmedik fırsatlar çıkabilir. Burada parasının da söylediği gibi hayalci kartı da fırsatları gösterir. Bu fırsatları değerlendirebilecek güce sahipsiniz. Sihirbaz kadın kartı aslında tarottaki büyücüye de denk gelir. Hem bir yandan iyileştirici, şifalandırıcı bir güce sahip olduğunuzu ve bunu diğer insanlara da uygulayabileceğinizi anlatan, bir şifa kanalı olduğunuzu da anlatan bir kart. Aynı zamanda birçok şeyi hayatınızda yapabilme potansiyeline sahip olduğunuzu da anlatır. O yüzden Önünüze çıkan fırsatları küçük bile olsa büyütebilecek potansiyele, daha iyi konuma getirecek potansiyele sahipsiniz. Bu ufak bir basamak sizin için aslında bir sıçrama tahtası da olabilir. O yüzden yapmak istediğiniz her ne varsa hayallerinizi takip edip bu başlangıçları hayatınızda yapmanızla ilgiliydi. Evet yengeç burçları, umarım aydınlatıcı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.